Arkadaşlar Fethi'nin canı çok tatlı istediği için genelde kendimiz yapıyoruz. Şekerpare yaptık. Bu da brownie yaptık. Şerbetlerini kaynatıyoruz. Şimdi fırına vereceğiz. Tuğçe, nasıl oluyor benim şekerparelerim?
Gayet güzel.
Lezzetli mi oluyor?
Tabii ben de ceviz koyuyorum.
Çünkü dışarıdan hani kimse yanlış anlamasın lütfen. Elimden geldiğince almıyorum. Ev yemeklerine önem veriyorum bu süreçte. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Kemoterapi ilaçlarını içtik. 2 saat ara veriyoruz ilaçtan. Şimdi ev yapımı yoğurt. İçinde kan değerleri düşmesin diye siyah üzüm çekirdekli. Ceviz koydum. Bir de kayısı çekirdeği koyduk. Bunu yiyecek şimdi. 2 saat doldu çünkü. Fethi.
Efendim.
Fethi birazdan ışına gidecek.
Evet, şakamı taktım.
<laughs> Üşümeyim diye. <laughs> Işınımıza gidecek canım Fethi'cim benim. Arkadaşlar Fethi'cim gayet iyi elhamdülillah. Değil mi?
Çok şükür, çok şükür. Allah'a çok şükür iyiyim. Tıraş oldum bugün.
<laughs>
Temizlendim birazcık, paklandım.
Aynen. Işın tedavimiz de devam ediyor.
Işın tedavim devam ediyor. Hap tedavim devam ediyor.
Evet.
Şükür Allah'a.
Her yönden mükemmeliz.
Her yönden daha iyiyse. Yani
Hatta biraz da markete gideceğiz arkadaşlar. Ameliyat olalı tam tamına 44 gün mü oldu? Evet. 44 gün oldu. Doku yerimizde şöyle göstereceğim dostlarım. Bayağı iyileşti. Işından dolayı saçlarda dökülme olabilir demişlerdi. Evet dökülüyor. Şöyle gösteriyorum. Ondan sonra çıkar. Bıyık bıyık bıyaktı, bıyık bıyaktı. Tut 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 tut. Şu an markete gidiyoruz Fethi ile. Fethi! Bak bana. <laughs> Markete gidiyoruz, markete gidiyoruz. Çok kar yağdı Ankara'ya arkadaşlar. İyi iyi yağsın. Felaket olmadan sağlık sıhhatle yağsın. Aynen marketten gelen Fethi. <laughs> Ay, vallahi buzda kayacağım seni çekeceğim diye. Marketten gelen Fethi. Yakışıklıların yakışıklısı Fethi. Fethi videoyu alıyorum.
Arzu abla sen.
Arzu abla sen derken.
Siyah saçlı ya. Ama çocukları da kendini sevdiriyor.
Fethi ışına gidecek. Şimdi Tayfuncuğumu bekliyor Fethi'ciğim. <laughs> Evet, gelene gidene saldırıyor.
Çocuklara bir şey yapmıyor.
Fethi sakın atayım deme. Fethi sakın atayım ya. <laughs> İçeri girdi.
Ha. Az
Elim geldi kameraya. Ay! Ya Fethi ya. Fethi.
Işığı kapatayım da.
Bugün ışının kaçıncı günü?
7, 9. gün falan.
9. günü ışınımızın. Radyoterapi yani. 9. günümüz.